Evet arkadaşlar, Agresif Doktor YouTube kanalında yine bir içinden geçme ve o ses pubg hangar yayında hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili Elvin kardeşim, ikide bir de rahatsız edersen seni silmek zorunda kalacağım. Güzel kardeşim, şu yayınlarda kayıt alırken bir davet atmayın ya ikide bir de. Gözünüzü seveyim ya. Ana bir müsaade etmiyorlar. Evet arkadaşlar, çoktandır o ses pubg hangar yapmıyorduk. Şimdi Groza'yla o ses pubg hangar için hangara dalacağım ve iki güzel maç çıkartacağım. Bu maçları yaparken de şöyle aklıma ilk gelen saçma sapan bir müziği sizlerle kafadan atarak, atmasyon <laughs> yaparak söyleyeceğim. Hadi bakalım başlıyoruz. <laughs> Evet. İnşallah Türk arkadaşlarımız gelir de. Selamun aleyküm arkadaşlar. Agresif Doktor YouTube kanalında canlı yayındayız. Bugünkü videomuzun konusu o ses pubg hangar. Siz bana bir şarkı türkü söylüyorsunuz. Ben de o şarkı türküyü söylerken karşı taraftaki adamları öldürüyorum. Hadi bakalım. İlk aklınıza gelen şarkıyı türküyü söyleyin bakalım arkadaşlar. Ne söyleyelim? Mesela ne söyleyebiliriz? Gerçi Azerbaycan bayrağı almışsınız. Azerbaycan parçalarından söyleyebiliriz ya. Ne söyleyelim gençler Azerbaycan parçalarından? Ay saçı burma, uzakta durma, gel ay sevdiğim gönlümü kırma. Ay saçı burma, uzakta durma, gel ay sevdiğim gönlümü kırma. Dağda keman yeri var yeri var, kaşta keman yeri var yeri var. Dağda keman yeri var. Duman olacaktı gerçi orası da, biz atmasyon yapıyoruz tabi. Dağda duman yeri var yeri var, kaşta keman yeri var yeri var. Canım benden incinir dinip danışmayın, kuman yeri var. Canım benden incinir dinip danışmayın, kuman yeri var. Ay saçı burma, uzakta durma, gel ay sevdiğim gönlümü kırma. Ay saçı burma, uzakta durma, gel ay sevdiğim gönlümü kırma. Hadi gençler. Hadi beyler, hadi beyler, beraber beraber, hadi beraber söylüyoruz, beraber. Dağda duman yeri var yeri var. Yat lan yere.
Kaşta keman yeri var yeri var. Dağda duman yeri var yeri var. Arkalıyor arkalıyor birader. Kaşta keman yeri var yeri var. Yarım benden incinir dinip danışmayın. Guman yeri var. Yarım benden incinir.
Blue team is in the lead.
Senin ağzını kırarım lan. Bizim elemanları arkalayacaksın ha. Senin ağzını burnunu kırarım. <laughs> Senin ağzını kırarım. Dı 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 dı. Senin burnunu kırarım. Adamsınız gençler. Sol taraftalar. Sol tarafta üç kişi. Bir taraf, bir tanesi de ortada. Hadi gençler şunlara bir fark atalım. Hadi gençler. Başka Azerbaycan parçalarından ne var? Aziz dostum benden dinip incinir. Yay gibi gönlümü kırdıysan. Aziz dostum senden dinip incinir. Bu var. Bunun da sözlerini bilmiyoruz ya. Başka ne var la? Azerbaycan parçaları aklıma gelmiyor. Gençler yayındakiler bir parça söyleyin de ona göre geberteyim şunları. Başka aklıma gelmiyor ya. Ee, ha Leyla var. Leyla, Leyla, canım Leyla. Sevgim, aşkım, canım Leyla. Bana yalvarırım Leyla'm, sana yalvarırım hey hey. Bana yalvarırım Leyla'm, sana yalvarırım hey. Ulan oğlum bak şarkı türkü söylerken beni rahatsız etmeyin lan. İbişler. Şunu bir tut bakayım. Ağzın içine sokmazsam onu ben de Yavuz değilim. Hadi be. Gençler son kill, son kill beyler. Beyler abartmayın. Beyler abartıyorsunuz ha. Ne oluyor oğlum? Kaç tane öldünüz? Hadi geçmiş olsun. Size mi bırakacağım lan ben bu oyunu? O kadar şarkı türkü söylemişim. Evet arkadaşlar. on yedi kill. üç asistle gelen O ses P U B G'ye hangar.
Evet, yayındakilerden istek var. Nardanesini istemişler. Nardanesi danesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de benimki bir tanesi. Nardanesi danesi de seviyorum bir tanesi. Güzel içinde de. Şu yayınlarda arkadaşlar ikide bir de davet atmayın. Gözünüzü seveyim ya. Bak kayıt alıyorum abi. elli defa yayında kayıtı bozuyorsun ya.
Team match, let's go.
First point for the red team.
Dead! Cover me! Reloading! Clear! Expired! Cover me! No mercy! Kill! Expired! Reloading!
No mercy! Cover me! Target down!
The blue team is in the lead.
Target down! Dead! No mercy! Dead! Nice shot! Reloading! Dead! Cover me! Great! You're about to win!
The blue team is about to win.
Target down! Blue team victory!
Evet arkadaşlar, on yedi kill yedi asistle adamların içinden geçtik. Ve gördüğünüz gibi mükemmel bir maç oldu. Umarız beğenmişsinizdir kardeşlerim. Bu videomuz yarın yayınlanacak. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka Agresif Doktor yayınında görüşmek üzere kardeşlerim. Daha doğrusu kaydında. Seviliyorsunuz. Sizler de bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. dokuz bin abonede şuradaki kutuların hepsini açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz akşam yayınımızda. Şurada bakayım kaç tane kutu var. yirmi tane premium sandık var. yirmi beş tane, otuz beş tane klasik sandık var. Ondan sonra ne bileyim on iki tane seyahat sandığı var. Ondan sonracığıma yirmi dokuz tane malzeme sandığı var. Ne oldu la? Kaç yaptı? otuz, otuz, altmış beş, yirmi daha seksen beş sandık. seksen beş sandık. on iki de burada var. Arkadaşlar doksan yedi tane sandık. doksan yedi tane sandık açacağız. dokuz bin abonede doksan sandık diyelim ya ortalama. dokuz bin abonede yok ya, üç tane de şunlardan geliyor. Evet, parçacıklardan üç tane geliyor. dokuz bin abonede yüz tane sandık açacağız arkadaşlar. dokuz bin abonede yüz tane sandık açacağız. Buradan herkese duyuruyoruz. Seviniyorsunuz arkadaşlar. dokuz bin aboneye zaten çok az kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka O ses P U B G hangar videosuna görüşürüz. Bu videonun altına hangi silahlarla oynamamı istiyorsanız onu yazın ve silah challenge yapalım. Yani abi hangarda şu silahla oyna, abi bu silahla oyna diyorsunuz ve ben o silahla oynayayım. Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar.